Yumurtalık kisti patlaması nedir? Belirtileri nelerdir? Patla acil bir durum mudur ve patlarsa ne yaparız? Bize hastalarımız tarafından sıklıkça, sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi. Yumurtalık kisti patlaması durumunda hasta bize klinik olarak akut batın semptomlarıyla gelir. Akut batın semptomu dediğim şey nedir? Karında şiddetli hassasiyet, defans, hareket halinde çok şiddetli ağrı, oturamama, kalkamama gibi aşırı derecede bir karın hassasiyeti. Bunun arkasındaki sebep karın iç zarı dediğimiz periton yapısının karın içini boşluğuna olan kanama ile rahatsız edilmesi. Burada yapacağımız iş genelde on iki yirmi dört saatlik bir takip. Eğer hastanın genel durumu bozulmuyorsa biz bunun on iki yirmi dört saat içerisinde kendinden durup durmadığını bir takip ederiz. Eğer takip et, et sürecimizde kanama devam ediyorsa ve hastanın genel durumu kötüleşiyorsa o zaman hastaya laparoskopik cerrahi ile bu kanamanın durdurulmasını öneririz ve hasta işlemden sonra şifa ile taburcu olur. Ama eğer kanama kötüleşmiyorsa, tekrar söylüyorum, on iki saat yirmi dört saatlik bir takip süreci vardır. Hastanın genel durumu kötü değilse bunu bu süreçten sonra karar vermeyi tercih ederiz. Teşekkür ediyorum.